Zindan hayatının ve Abbe Faria'nın ölümünün ardından Edmond için tek bir hedef kalmıştı: Kaçış. O, yaşlı rahibin cesedi yerine kendi cesedini torbaya koyarak denizden özgürlüğe doğru atıldı. Denizin en az hapishane kadar tehlikeli sularında sürüklenirken, hayatın ona sunduğu bu ikinci şansı değerlendirmeye kararlıydı. Dalgalarla boğuşarak nihayet uzaklarda parlayan bir ışık gördü ve son gücüyle oraya doğru yüzmeye başladı. Bu, hayatta kalmış birkaç kaçakçı denizcinin gemisindeki ışıktı. Kurtulduktan sonra, onlarla kısa bir süre çalıştıktan sonra gemisinden ayrıldı ve Faria'nın haritasındaki o efsanevi adaya yelken açtı. Monte Cristo. Adanın ıssız koylarına yaklaştığında kalbi hem heyecan hem de korkuyla atıyordu. Yıllardır hayalini kurduğu hazine nihayet bu adada onu bekliyordu. Abbe Faria'nın tarif ettiği gizli mağarayı buldu ve içeri girdi. Karanlık dehlizlerde ilerlerken en sonunda paha biçilmez bir hazine ile karşılaştı. Altınlar, gümüşler, elmaslar ve mücevherler. Bu servet onun sadece intikamını almak için değil, aynı zamanda yeni bir hayat kurmak için de ihtiyacı olan her şeydi. Edmond artık sıradan bir denizci değildi. O şimdi muazzam bir servetin sahibiydi. Ancak bu servet sadece maddi bir zenginlikten ibaret değildi. O, artık tüm dünyaya karşı kendi adaletini sağlamak için gerekli olan güce ve bilgiye de sahipti. Peki, yıllar süren bu dönüşüm onu nasıl bir adama çevirdi? Ve Marsilya'nın zenginleri, intikam için geri dönen bu esrarengiz yabancıdan nasıl etkilenecek? Tüm bu soruların cevabını serimizin bir sonraki videosunda bulacaksınız. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.